Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün 7. sınıf öğrencilerimizle birlikte 4. ünitemizin ikinci konusu olan bilimin öncüleri konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz ders notlarının PDF hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp siz de bu notları kullanabilir ve bu notlardan faydalanabilirsiniz. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Arkadaşlar, bilim insanlık tarihi boyunca tek bir medeniyetin etkisinde kalmamış, birçok medeniyetin katkısı ile ne yapmıştır? Gelişmiştir. Yani bilim için sadece bir medeniyet çok önemlidir diyemiyoruz. Bunun için baktığımız zaman Mezopotamya uygarlıkları, Anadolu uygarlıkları, Sümerler, Mısırlar, Hintler, İyonlar, Romalılar hepsi birlikte bilimin gelişmesine katkı sağlamıştır. Orta Çağ'da Avrupa'nın kilisenin düşüncesine karşı çıkılamadığı, yani skolastik düşünce hakimdi. Arkadaşlar, Orta Çağ Avrupa'sında karanlık bir düşünce var, skolastik düşünce. Bu nedir arkadaşlar? Kilise ne derse doğrudur, hiçbir şekilde bu bilgi sorgulanamaz. Yani Orta Çağ Avrupa'sında kesinlikle özgür düşünce ortamı yoktu. İnsanlar rahat rahat bilim üretemiyorlardı. Bu nedenle biz bu döneme, Avrupa'daki bu döneme karanlık çağ demişiz. Ama bunun dışında Orta Çağ'da aynı çağa baktığımız zaman dönemsel olarak Türk İslam devletlerinde, İslam toplumlarında bilim insanlarına büyük önem verilmiştir. Bilim insanları deney ve gözlem yaparak matematik, astronomi, coğrafya, eczacılık, felsefe, tıp gibi alanlarda önemli çalışmalar yapmışlardır. Yani zamansal olarak baktığımızda Avrupa karanlık çağı yaşarken İslam dünyası bilimde altın çağını yaşamaktaydı. Şimdi sizlerle beraber Türk İslam bilim insanlarına bir bakalım. Burada özellikle buraya dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu kişiler zamanında bu topraklarda yaşamış önemli bilim insanlarıydı. Yine bu topraklardan önemli bilim insanları çıkması umuduyla ve dileğiyle diyorum. Sizlere atalarımızı tanıtmak istiyorum. Öncelikle Harezmi'ye bakalım arkadaşlar. Harezmi yan tarafta görselini görüyorsunuz. Matematikle uğraşmış, astronomi yani uzay bilimlerine merak sarmış, coğrafya gibi birçok bilim dalıyla ilgilenmiştir. Harezmi denilince aklımıza gelen şey şudur arkadaşlar. Cebir biliminin kurucusu kabul edilir. Yani matematiğin kurucusunun Harezmi olduğu söylenir. Harezmi gerçekten matematik alanında çok önemli şeyler yapmıştır. En basit şeylerden bir tanesi sıfır rakamını Harezmi söylemiştir ve X simgesini matematiğe kazandıran Türk İslam bilim insanı Harezmi'dir sevgili arkadaşlar.
Bir diğer Türk İslam bilim insanı İbn Sina. İbn Sina denince akla gelen ilk bilim alanı tabii ki de tıptır arkadaşlar. Ama bunun dışında felsefe ve matematik gibi alanlarla da ilgilenmiştir. Avrupa'da İbn Sina'ya Avicenna denilmektedir. Avrupalılar onu Avicenna olarak bilmektedir. Arkadaşlar mikroskop yokken insanları hasta eden şeyin mikrop olduğunu İbn Sina herkesten önce söylemiştir. Ve onun yazdığı bir tıp kitabı El Kanun Fit Tıp, yani günümüz Türkçesiyle Tıbbın Kanunu kitabı İbn Sina'nın tıp alandaki önemli kitabıdır ve uzun yıllar boyunca Avrupa'da okullarda, üniversitelerde tıp kitabı olarak okutulmuştur. Geçiyoruz bir diğer Türk İslam bilim insanına Biruni. Biruni coğrafya, matematik ve astronomi gibi alanlarda çalışmıştır ve dünyanın döndüğünü ve yer çekimi olduğunu Newton'dan daha önce söylemiştir. Hatırlayacaksınız 6. sınıf konularınızdan Gazneli Mahmut tarafından koruma altına alınmıştı. Gazneliler tarafından koruma altına alınan Biruni rahatça çalışmalarını, bilimsel çalışmalarını yürütmüştü. Ve dünyanın çevresini de aynı zamanda Biruni hesaplamıştı. İşte Türk İslam bilim insanlarının neden bu kadar güzel bilimler ürettiğini anlayabilirsiniz. Çünkü özgür düşünce ortamı vardır. Bir diğer Türk İslam bilim insanımız Ali Kuşçu, matematik ve astronomi ile ilgilenmiştir. Fatih Sultan Mehmet'in davetiyle İstanbul'a yani Osmanlı'ya gelmiştir ve Ayasofya Medresesi'nin baş müderrisi, baş öğretmeni olmuştur. Arkadaşlar NASA tarafından biliyorsunuz ki NASA dünyadaki en önemli astronomi kuruluşlarından bir tanesidir. Ayda bir bölgeye Ali Kuşçu'nun ismi verilmiştir. Özellikle buradaki görselde de görüyorsunuz arka tarafında bir ay sembolü var. Yani Ali Kuşçu'nun astronomi ile ilgilendiğini görebiliriz. Bir diğer Türk İslam bilim insanımız Uluğ Bey. Uluğ Bey de yine aynı Ali Kuşçu gibi astronomi alanında çalışmıştır. Güneş, ay, gezegenlerin konumu, yıldızlar, yıl uzunluklarının tespiti gibi çalışmalar yapmıştır. Yani kısaca astronomi ve matematik alanlarında çalıştığını söyleyebiliriz. Farabi'ye bakalım. Felsefe, mantık, astronomi ve müzik gibi birçok alanla ilgilenmiştir. Arkadaşlar Muallimi Sani yani ikinci öğretmen olarak kabul edilmektedir. Birinci öğretmen Aristo kabul edilir. Aristo'nun düşüncelerini devam ettirdiği için Muallimi Sani yani ikinci öğretmen ünvanıyla kabul edilmektedir Farabi. Ve kitapları uzun yıllar boyunca Avrupa'da ders kitabı olarak okutulan bir bilim insanımızdan bahsediyoruz.
Bir diğer Türk İslam bilim insanı ve bugünkü dünyada en önemli teknolojilerin kaynağı olan robotik biliminin en önemli temsilcisi olan Cezeri'ye bakacağız arkadaşlar. Mühendislik ve fizik alanında çalışmalar yapmıştır. Sibernetik yani robotik biliminin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Arkadaşlar Şırnak'ta yaşamış El Cezeri. O yüzden bu topraklardan da yine çok önemli isimler çıktığı gibi günümüzde de neden çıkmasın diyoruz. İbni Haldun'a bakacağız. Felsefe, matematik ve tarih alanlarında çalışmıştır. Sosyoloji deyince akla gelen ilk kişidir. Toplum bilimidir biliyorsunuz ki sosyoloji ve tarih felsefesinin kurucusu olarak İbni Haldun kabul edilmektedir. Hazini isimli Türk İslam bilim insanımıza bakacağız arkadaşlar. Kimya, fizik, mühendislik ve astronomi alanlarında çalışmıştır. Yine Hazini de yer çekiminin varlığından bahsetmiştir. Hatta Newton'dan tam 500 yıl önce yer çekiminin olduğunu söyleyen kişidir. Ama bunu sistematik bir şekilde ispatlayamamıştır. O yüzden dünya Newton tarafından bilmektedir yer çekimini. Ama Hazini zaten çok çok öncesinde yer çekiminin olduğunu söylemiştir. Evet sevgili arkadaşlar, bugün 7. sınıf öğrencilerimizle birlikte 4. ünitemizin ikinci konusu olan bilimin öncüleri konusunu detaylı bir şekilde işledik. Bundan sonra da konu anlatımlarımız, soru çözümlerimiz devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.